Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ben yine Bij stox mağazasındayım. Fakat bana da çok büyük bir sürpriz oldu. Böyle kaktüslere bakarken birisi böyle birden böyle bakınca, tanıyınca acaba dedim hani olur ya iş yerinden bir arkadaşım da olabilir ama Sibel'cimle karşılaştık.
Evet, çok memnun oldum.
<laughs> Ben de çok memnun oldum. Yani Hollanda'da olup da yani insanın nasıl söyleyeyim aynı Türk arkadaşlarından bir tanesi bir de kanalının takipçisinin tanıması gerçekten çok ayrı bir duyguymuş.
Evet. Evet.
Yani nasıl diyeyim, burada biz yeni gelmiş sayılırız aslında, değil mi?
Evet, bizim de.
Ve dolayısıyla insan hani Türkiye'den birilerini gördüğü zaman da çok duygulanıyor ya da ben çok duygusal bir insanım, ağlamak istemiyorum. <laughs> Ve biz şimdi Sibel'cimle, Sibel'cim aslında birkaç sukulent gördüm, onları göstermek istiyorum. Aslında şu kaktüs var ya, şu kaktüsten aslında o da almak istedi ama ben geçen hafta 49.99 almıştım. Şu anda 75 euro olmuş. Yani nasıl öyle oldu bilmiyorum ama belki bana yanlış etiketi verdiler. Valla Sibel'cim de belki bir şeyler söylemek ister.
Evet. <chuckles> Vallahi sizi gördüğüme çok memnun oldum ve o kadar harika bir insansınız ki hani sizi çok çok böyle severek takip ediyorum ki sukulent, kaktüs aşkım yani sizin sayenizde daha çok.
<laughs> Ay. Ay canım benim. Ay. Beni utandırma canım benim ya.
<chuckles> Ay, iyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın.
Ay, çok heyecanlandım sizi görünce.
<laughs> Böyle işte arkadaşlar, yani o kadar güzel bir şey ki ben Sibel'cime de telefon numaramı verdim, adresimi de vereceğim. Belçika'da görüşeceğiz.
Evet, mutlaka.
Belçika'da, o da Belçika'da oturuyor, bana yakın. Sen Hadise'nin evet, Hadise'nin doğduğu kasaba değil mi orası?
Mol. Evet, evet.
Hadise'nin kasabasında oturuyor arkadaşlar. Bana yakın aslında orası da çok. Sibel'cimle artık görüşeceğiz. Bak ben de bekliyorum, tamam mı?
Evet, sık sık. Evet.
Zaten yeni evimde yakın sayılır o tarafa. Dolayısıyla Sibel'cimle bundan sonra ben kesinlikle bulduğum insanları çok zorda kalmadıkça bırakmam arkadaşlar. Yani çok çok kötü bir şey olması lazım. Ve kanalım sayesinde de iyi ki tanıdım.
Evet, evet.
Hatta mesajlaşmıştık biz de nereden neye niyet neye kısmet. Canım benim. Biz şimdi Sibel'cimle biraz sukulent bakalım. Videomuza devam edelim.
Evet. Fikirlerinizi, önerilerinizi <chuckles> bekliyorum.
Ay canım benim. Canım benim. İnşallah. Arkadaşlar ben Bij stox pardon. Dö'yü kullanmaya alışmışız hep her şeyde. Sibel baksana. Bunu kesinlikle almalısın Sibel. Tamam mı?
Evet, bunu sepet.
Kaç tane alacağım? Bunun fiyatı 2 kaçtı? 2 2.29.
İki tane olur.
2.29 euro. Daha droplu bir şey. Bak bu da droplu.
Tamam.
Şu var ama form ya daha çok droplarına bakıyorlar. Bak bunda droplar oluşuyor. Şunu al bence. Şu daha droplu. Kalanını bırakalım mı?
Okey.
Bir de bak para çiçeği alıyorsun ya, para çiçeği alırken de bak ben sana ne göstereceğim.
Ve görüyorum, beğeniyorum.
Bak şunu alacaktım, ben vazgeçtim. Dedim ki hem taşınacağım. Bak şimdi bak görüyor musun aradaki farkı?
Tamam o zamansa.
Bak bunu alacaksın.
Vay. Okey.
Biz arkadaşlar Sibel'cimle burada karşılaştık. Benim kalpliden de aldı. Sonuncu saksı bu. Bak hemen de bitiyor ya.
Evet. Hemen şunu
Hemen. Aa, bir de sana ne göstereceğim? Senin aenyumun var mı?
Evet.
Varsa bak orada da var bir aenyum Sibel. Bak görüyor musun?
Bunlar değil mi?
He he, var mı ondan?
Hem bir tane var, evet.
Varsa hiç alma boşuna.
Bir tane var.
Tüylünden var mı? Ay arkadaşlar bu arada Sibel'le biz Bulgaristan göçmeniyiz. Bak ben sana ne göstereceğim biliyor musun? Bak şu tüylüden. Eğer ki koruyabiliyorsan. Var mı sende bu?
Yok.
Al bak bunu.
Tamam.
Ben de mi alsam? 2 saksı kalmış. Taşınacağım diye almıyordum ama alsam mı ya? Bir tane alayım değil mi?
Güzel.
Alayım değil mi? Dur kendime de alayım.
Harika.
Kendime de şuraya ayırayım. Bu afralar da çok güzel ama. Sukulent kısmını burasını yapmışlar ama bellileri yani nasıl diyeyim az var. Lola var. Senin Lolan var mı? Burada Lola da var. Tesbihin var mı? Sevmiyorsun değil mi? Şey için diyeceğim. Tesbihler. Bir de şunlardan var bak Sibel. Bilmiyorum sen seviyor musun şunları? Kimisi sever çünkü onları çok.
Bunlardan mı?
Hı hı.
Var, coşkulu.
Varsa. Nereden aldın onu?
Floralüx'ten aldım.
Flora Lüks. Sen bana oranın adresini atsana Sibel.
8, tabii ki de 8 euroya aldım. Hem de bayağı dolu dolu saksı.
Aa, sen bana Flora Lüks'ü at, ben oraya da gideyim.
Okey, tamam.
Bak bir de şöyle sukulent kalmış 3 tane. İstersen bak beğendiğin olursa. Ben nasıl olsa taşınacağım diye çok almayayım dedim. Bak bir de o şu beyazlıyı da al. Bak o da renklenecek bir şeye benziyor. Yani yoksa al. Varsa hiç boşu boşuna alma. Para verme. Brutton var mı?
Ondan yok. O dışarıda bakabilir çünkü geldi.
Benim şu anda bahçede asılı. Ben hatta şunu mu ne almıştım geçen hafta, geri bıraktım. O büyük kaktüsü alınca ben.
Evet.
Bunlar var. Ama eğer Floralüx'te varsa hiç alma. Bir de şu minik minikleri koymuşlar baksana.
Bu sizin kapalı saksılardan da gördüm.
Hı hı. Var var, her yerde var.
Sizde var.
Eskiden yoktu.
Aynısını aldım ben de.
Aldın mı? İyi yaptın, iyi yaptın bence de.
<laughs> Size gördüm, beğendim ha dedim tamam. Lav taşından aldım, sukulent toprağı aldım. Şimdi kısmetse yarın onları ekmek istiyorum o saksıya.
Hı hı. Şey yap, böyle geçirgen yap saksını yeter yani.
Tamam.
Şeyler var. Diğer para ağaçları daha büyük. Yani bakmak istersen.
Ama bunu.
Yok, bu tek kalmış. Bunu ben geçen hafta da bakmıştım. Evet. Sibel. Sonra şey yaptım. Ne diyeyim? Bıraktım yani, aman dedim. Bir de agavoides bak.
Ya bu Sizin o grapto muydu? Var mı buradan hani dışarıda bayağı uzamış böyle saksıda?
Burada yok. Herkes onu istiyor biliyor musun? <laughs> Türkiye'den getireceğim. Türkiye'de bir dolu saksı var. Aman çarpma gel. Aa, şey var orada. Letizia var. Letizyan var mı? Kızarıyor bak şunlar. Şu yeşiller var ya.
Bunu.
Hı hı. O yeşil kırmızı oluyor.
Bunu alayım mı?
Al al al.
Tamam.
O bak o güzel olur. Ben de aldım geçen hafta ondan.
Okey. Tamam.
Yani bir de burada büyükleri var. Purporsiyum var. Bak burada da, çok kocaman. Bilmiyorum varsa bunlardan var mı?
Yok. Ha, bundan var. Evet. Bayağı büyük bir saksı aldım hem şeyden.
Purporsiyum. Ha.
Ha, resim.
Porsiyum da alabilirsin. Şunlar da değiş. Ya bunlardan da Türkiye'de çok eskiden vardı. Ben ne kadar sert yaprakları değil mi?
Evet. Resim. Hmm.
Ya bak görüyor musun? Neye niyet, neye kısmet. Aa evet güzel. Aa Neon Breaker da almışsın.
Evet.
Aa süper.
İşte geçen size sordum hani bakımını anlatabilir misiniz diye.
Anlattım.
Aa, <laughs> kaçar mı?
Ya çok sulamayacaksın.
Kaçırır mıyım? İşte şundan bunlardan var.
Bir de vitaminini Löyle mi bu? Hani bakamadım. Gözler benziyor. Değil galiba, değil. Başka bir tür ama güzel. Aldıkların da güzel yani.
Bunları aldım. Başka da
Hı hı. Agavoidus'un var mı? Aa evet evet işte o çok güzel.
şu.
Bak ben çok seviyorum bunları da.
Ama sizin gibi hemen eldiven aldım.
Çok güzel. Aa İlve'nin de ay Belçika'da olmanın faydaları canım benim.
<laughs> O ya isim olarak hayır yok.
Agavoidus'un var mı? Şu bak. Sana bir şey diyeyim mi? Bak bunu kaç lirayım? Aa bak bu da ucuz, bunu alabilirsin ama şundan bir tane daha gördüm bir yerde.
Tamam.
Nerede gördüm? Yani hangisi güzelse onu al diyeceğim sana.
İşte ben pek hani şey
Nerede gördüm? Ay Allah, burada mı gördüm acaba? Bu muydu? Belki de bunu gördüm. Neyse sen bunu koy da sepetine. Mesela şu, aman aman şu düşmüştür, düzeltelim onu.
tamam.
Şunlar hemen yıkılıveriyor biliyor musun?
Bunları şimdi ben ektiğim gibi içeride.
Ay düşmesinler diye uğraşıyorum.
Aa, Allah razı olsun.
Ay canım benim, senden de Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ben böyle bazen birileri tanıdığında şaşırabiliyorum da kusura bakma, olur mu?
Aa, ben?
<laughs> Bak şundan da almalısın bence. Bende var bundan.
Ya tamam.
Çok güzel oluyor ama onun kırılmamış yapraklısını alalım sana.
Tamam. Siz seçerseniz çok memnun olurum.
Agavoidus nerede gördüm? Bakıyorum da bir yandan güzeli olsun diye sana. Aa, bak şimdi. Güzeli. Onun sanki yapraklarının şu değil ama bir şeyleri bak şu güzel. Bak bu güzel. Yandan yavru da vermiş, gördün mü?
Süper. Evet.
Ben seviyorum. Bunları da seviyorum ama.
Onlar ben şimdi iç mekanda
Yok. Nerede senin şimdi duruyorsa şeyin?
dışta terasta.
Terasta mı?
Evet.
Tamam. Şunu ben dışarıya aldım bak. Şu dışarıda.
Tamam.
Ondan sonra kapaklı saksı aldım dedin ya.
Evet.
Onları dikebilirsin bunları.
Heh, okey.
Ama para ağacını içeri al.
Tamam.
Bunu da ben bahçeye aldım.
Tamam.
Agavoidislerim dışarıda. Ama bak bunu kapaklı saksının içine dik, kapaklarını kapat.
Tamam.
Çünkü yaprakları şey oluyor. Rüzgardan lekeleniyor. Biliyorsun bizim oraların rüzgarı bitmiyor.
Tamam, anlaştık.
Ne gösterecektim ben sana ya?
Okey.
Ha, Lola göstereceğim ben sana, gel. Ay Sibel, ne kadar iyi oldu karşılaşmamız.
Ay, sizin işinizden.
Purporsiyumun var mı?
Nasıl?
Purporsiyum şu. Bak bayağı da büyük buradakiler. Ama bu biraz şey renklenmiyor. Böyle yeşil kalıyor. Eğer ki gerek yok diyorsan bunu yerine Lola al.
Hmm.
Biliyorsun şu askılı çiçekler de şey. Yani güzel ama bizim için. Hello.
Hey.
Hi. <laughs>
Iemand thuis mee aan het papa.
Yeah. <laughs> Ja, dank u wel.
<laughs>
Gel. Ay nereden geçecektik biz? Gel gel buradan. Ay var ya, insan burada hani karşılaşınca böyle diyorsun ki neye niyet neye kısmet diyorsun. Bak şunları da çok sevmeye başladım. Burada çok değişik. Baksana şunun rengine. Ama tabii taşınınca alacağım.
Wow, evet.
Ama sen istiyorsan.
Yerimiz yok. Ah ya.
Bak ben sana şimdi benim aldıklarımdan göstereceğim. Şu bak.
Bahçelerim olsa sizinkisi gibi bak. Neler neler.
Bak ay, şey var, şu pandadan var. Bundan almışsın zaten.
Evet.
Bak benim gelin teli videodaki.
Aa, evet onu gördüm.
İstiyor musun? Ama istiyorsan seç bir tane.
Evet.
Şu Ay sen de seç kız.
Siz seçin.
Şu tablayı çıkarabilirsem şuradan.
Siz seçin.
Apo. <laughs> Çeksene Sibel. Bak. Hangini seçelim? Şu büyük olsun. Şu yavrulu ama rengine de önemli. Şu güzel sağlıklı bir tane seçelim istiyorum ama bu küçük. Şu da bayağı renkli. Ama bu da küçük. Bunlar kalmış. Geçen hafta ne kadar çok vardı. Şu nasıl?
Evet.
Bu da mı yavrulu? Bak bakayım. Minik minik.
Evet.
Dur bakayım. Çekince de hepsi minik minik görünüyor değil mi? Hangisi? Şu nasıl? Bu güçlü gibi sanki. Aa yok. Bir saniye. Ama o sanki... Ay hepsi de aynı gibi göründü ay şimdi gözüme. Elin ağrıdıysa koy istersen kenara.
Ha, yok yok, sorun yok.
Hangisi? Hangisi? Galiba şu köşedeki mi? Ha? Ama renkli dersek şu. Ya da şu. Ay şu şu. Dur. Tamam tamam. Bu. Bu bu. Bence bu.
Okey.
Neden biliyor musun? Şu da güzel ama hangisi? İkisinden biri. Bunda var. Dur.
Şunun daha çok yavrusu var. Hadi bu olsun. Hem rengi de güzel. Ay gördün değil mi? Bak çiçek sevenler olunca böyle yan yana o mu olsun, bu mu olsun, şu mu olsun. Şurada da çingene şalvarına benzeyen bir şey var. Bak şu. Ay bunlardan çok alıyorlar ama ben biliyorsun bunlar kışa dayanıklı değil.
Hmm. İşte Belçika havasından biraz da dayansın.
Bak şu var mı sende ondan?
Oo.
Ayı patisi dedikleri. Bak lolalar burada. Bunun saksısı yok ama şu güzel bak. Şu. Dur şöyle. <laughs> Bak bunu alabilirsin.
Evet.
Bir tane istiyorsan bir tane al.
Tamam.
Ama yani cüzdanı da düşünmek gerekiyor. Bundan var mı senin?
Hayır.
Bak şu. Şu daha büyük. Şunu şu. Bir tane de bundan al.
Süper ya.
Bak bundan. Ya tabii ben bir tane diyorum ama sen bana bakma.
Çok güzel.
Sen istediğin kadar al. Ben şimdi bana bakma yani. Bir tane dediğime. Ondan aldım, ondan aldım. Başka ne var? Sukulent bu kadardı sukulent. Şeylerden çok var ya. Bu orkide baksana dolu. Kız menekşeler de çok güzel. Baksana.
Hep Türkiye'deyken çok baktım onlara da ama
Bende mavisi var ya şunun.
evet. Sizinkiler bir harika ya.
Güzel güzel. Ay canım benim.
Vallahi hepsine bakıyorum bakıyorum. İsimleri de aklımda kalmıyor.
Var ya aslında herkesin çiçekleri çok güzel de.
Maşallahları var yani sağlıkla büyüsünler.
Canım benim ya.
Hakikaten.
Sibel'cim görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Hep beni görmeyin. Biraz da Sibel'i görün. Yani çok şaşırdım ya tanıyınca. Şimdi sen bakıyorsun ya bana.
Evet.
Ay diyorum birisi ama kim? Hani karşılaştık ya. Ben de sen gülerek bakınca diyorum ki ay diyorum ya diyorum bir yerden tanıyorum. Ya da diyorum yani ben mi unuttum acaba gibilerine böyle. Arkadaşlar bakın nasıl diyeyim. Hani bu çiçek sevdası bizde bitmediği müddetçe dostluklar da kurulmaya devam edecek.
Bambaşka.
Biz Sibel'le yine devam edelim bir şeyler bakmaya.
Güzeller ya.
Bak bu kırmızı açıyor. Yani işte bak zaten görüyorsun. Bu da güzel. Bende de var.
Evet.
Büyük bir formu var ama şu daha sanki iyi gibi. Yağmur mu yağacak? Hava sanki biraz şey yaptı.
Oo.
Bak bu da benimkinin büyüğü.
Evet ya.
Baksana şu tüycüklülere. Bunların da işte baksana. Allah'ım. Böyle minik minik alıyorsun.
Kaktüs var bambaşka.
Sonra da var ya <laughs> yer aramak.
İşte hani böyle büyük bahçeli evim olsa inanın ki hepsinden alacağım. Birer ikişer hepsinden ama şimdi hani yağmura çok yakalanırsa ölür mü?
<laughs> İşte çalıştığın için o yüzden. Çünkü evde olduğun zaman hemen müdahale ediyorsun ama evde olmayınca zor yani.
Evet evet. İşte o yüzden korkuyorum da.
Evet.
Ama içimde gidiyor.
Bir kere de almazsın. Her geldiğinde biraz alırsın.
Artık eşime dedim devamlı getireceksin dedim. Bir hafta buraya bir hafta oraya gezeceğiz mi diyor dedim.
Yani işte bak ne var burada başka?
Valla gezdireceksin. Bir de sizin mor olan bir tane var. Mor oran.
Ha, Santarita. Bak ben taşınayım gel, ben sana yaprak veririm onlardan.
Tamam vallahi çok mutlu olurum.
Türkiye'ye kaç kişiye gönderdim ben onlardan hediyemde.
Ya ay sağlıklı büyüsün ya.
Aha. İnşallah. Bak NATO kaktüs deniyor buna da. Aa, varmış kız burada. Bak buraya koymuşlar. Ama seninki daha güzel bence. Hem yavruluyor seninki.
Tamam.
Bak seninkinin formu daha güzel. Bunlar küçük kalmış. Bence. Baksana ya, süper.
Al.
Bak o da moru. Bunu gösterdi kız. Bu var dedi. Eğer yoksa bundan al bak.
Yok hangisinden?
Bu da mor.
Hangisini?
Opuntia. Bu daha iyi. Neden biliyor musun? Bak hem iki tane kulağı var hem de şuradan yavruluyor. Bunun hani yavruladığı için dedim sağlıklı olduğunu gösteriyor. Yoksa ikisi de güzel.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu burada keselim. Değil mi? Sibel. Bak Sibel, ben bundan da aldım. Şundan da aldım.
Güzeller ya.
Ondan sonra, bak benim arabamı göstereyim mi ne aldığımı sana?
Evet <laughs> vallahi çok sevinirim.
Gel bak. Gel göstereyim sana gel. Arkadaşlar burası kaktüs, pardon çiçek aldığınız zaman burada böyle park edip yan tarafta çayınızı kahvenizi içiyorsunuz. Bak gel bak. Gel bak. Bak bunu dışarıda buldum. Sibel dışarıda. Bunları aldım. Bunlar da benim kızımın. Benim kızım böyle tür bitkileri seviyor. Bak o kaktüsü aldım. Bir de bak mor sibolde aldım.
Wow.
Dışarıda o da. Şu mor sibolde.
Ay, çok güzeller ya.
Dışarıda. Değil mi?
Evet. Şu da çok harika.
Bunda dışarıda var. İstersen almak istersen götüreyim seni.
Çok güzel ya. Dışarıda tutabilir miyiz? İç mi?
Dış mekandan aldım işte.
Ha, süper. Hayır evde evde.
İstiyorsan dönüp alalım. Dış mekan. Bahçede, terasta durur bu.
Süper ya.
İstiyor mu?
Evet.
O zaman bu arabaları bırakıp alıp gelelim seninle gel.
Tamam.
Dönmez.
Ağlarım.
Arkadaşlar bakın. Sibelciğime şu çıtırıktan da aldık. Geri geldik, geri döndük. Şeyde Semper'de bakacağız ama bak eğer istersen bak şurada şu da var. Bilmiyorum bak sen karar ver, tamam mı? Hepsi çok güzel bana göre. Sen hangini beğeniyorsan. Bu 2.49, bunlar 1.69 muydu kız? Ne kadardı?
Evet.
1.69 evet şurada. Ay çeviremedim. Bu tüylü gibi. Baksana.
Şunlar nasıl?
O da güzel, o da güzel. Bu çok güzel zaten. Bak buna tamam.
Ondan da istiyorum.
Bak istersen böyle küçük küçük de alabilirsin. Çeşit çeşit bak mesela şu. Tamam mı? Bunu ayıralım.
Tamam.
Ondan yok mu hiç bebek? Yani şundan. Şu çok güzel ama. Sen kendin karar ver. Ona benzeyen... Yok, hangini istiyorsan onları al sen.
Bunu, bunu, bu da onu. Şunu.
Hı hı. Bak şu da çok güzel. Setosa'ya benziyor aynı. Ay ondan var, yok var mı ya? Ay kafam karıştı. Şu varsa boşu boşuna alma.
Birbirlerine de benziyorlar.
Yok farklı. Ya ne kadar benziyorlar birbirlerine değil mi?
Evet.
Sen kendin karar ver. Ya böyle bir şey alırsın ya böyle, yani nasıl diyeyim? Çeşit alabilirsin.
O saksıya ekebilir miyim onları? Kapalı saksıya.
Tabii tabii. Diki, ama bunlar şey, bunlar zaten kışa dayanıklı.
Bunu istiyorum.
Tamam. Bir de böyle tüylü var baksana.
Güzeller ya. Vallahi çok güzeller hepsi.
Şunu alsam mı ya? Çok hoşum. Ben de bunu alayım bari. Bak bu da senin. Bir de böyle aranjman alıp dikiyorsun işte böyle 10 euro bunlar. Dur şöyle yapayım. Bakın görüyorsunuz biz yine <laughs> doymadık. Ben semper özellikle hastasıyım Sibel, baksana semperlere. Ya şu da çok güzel baksana, şu çıtırık. Ya bunlar işte, şunun güzelliğine bakın ya.
Evet ya.
Muhteşem muhteşem Sibel ya. Gerçekten çok güzel ya.
Bayıldım. Hepsine bayıldım.
Ben de.